PT uzunluğu 4'tür. AB uzunluğu da 6'dır. PA uzunluğuna M dersek 4'ün karesi eşittir M çarpı M artı 6 denklemi elde ederiz. Buradan M'nin değeri 2 olarak bulunur. Aynı zamanda buradaki açıya x diyecek olursak TA yayını gördüğü için bu açıda x olur. P açımıza y dersek buraya da z diyebiliriz. Şimdi TPA üçgeni ile BPT üçgenimiz benzer olur. Aynı açıları izleyerek benzerlik oranını yazarsak TPA üçgeni benzerdir BP T üçgeni. TA bölü TB oranını yazarsak TA bölü TB eşittir TP bölü BP'yi kullanabiliriz. TP uzunluğu 4'tür. BP uzunluğu da 8'dir. Dolayısıyla istenen oranın 1 bölü 2 olduğunu görürüz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.